Yüzölçümü bakımından Türkiye'nin ikinci vilayeti olan Sivas, 405.281 hektarlık ormanı ile ülkede en fazla orman varlığına sahip 20. il konumunda bulunuyor. Sivas'ın Yıldızeli ilçesi Akpınar, Beleni, Gündoğan köyü sınırlarına kadar uzanan ormanlar, trekking, hiking, kampçılık, fotosafari, dağ bisikleti başta olmak üzere birçok sportif faaliyet ile doğa severleri ağırlıyor. Orman içerisindeki güvenli yürüyüş yolu ve uygun kamp alanları ile ziyaretçilerin dikkatini çeken bölgede yaklaşık 8 kilometre yürüyüş yolu bulunuyor.
Kendine bakmıyoruz ki şey değil.
Uygundu. Kız istemedi. Ciddi diyorum. Yaşı da yaşına uygundu hemen hemen.
Kız mı istemedi?
Ormanlık alanda koruma, yangınla etkin müdahale ve odun üretim yolu olarak da kullanılan yürüyüş alanları bisiklet sporu için de uygun zemin teşkil ediyor.
Mı kalır diye. Onun için mi
Zeki Hocam, karavan aldıysa dedi.
Ben dedim yani. Üstleriyle göle girdiler.
Yıldızeli ilçesinde 127.084 hektarlık alanda 14 hektar özel ağaçlandırma sahası da bulunuyor. 50 orman köyünün yer aldığı bölgede sarıçam, karaçam, meşe, ardıç ve titrek kavak gibi ağaç türleri görülüyor. Ağaçlandırma sahalarında ise yabani kiraz, yalancı akasya, badem, ahlat yayılış gösteriyor. Flora bakımından oldukça çeşitlilik arz eden bölgede üvez, alıç, karamuk, geven, çiğdem, kardelen, kantaron, salep, karaçalı, kuşburnu, sumak, kadın tuzluğu, böğürtlen, sığır kuyruğu, orman sarmaşığı, öksü otu, kekik, adaçayı, eğrelti otu, orman çileği ve çayır otları bölgeye zenginlik katıyor.
Biraz bu tarafa doğru gelsen iyice.
Diğer yandan ormanlık alanlarda bir de balık çiftliği bulunuyor. Bölgede Sivas Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri yangın ve kaçak kesime karşı 7/24 denetimlerini sürdürüyor. İlk müdahale ve ara sözlerin hazır tutulduğu hassas bölgelerde Sivas Orman İşletme Müdürlüğü'nün belirlendiği alanlarda ateş yakılmasına izin veriliyor.
Abi yok. Şu bir beygir su pompası verirse elektrik olur.
O da üzerlerinde kurudu. O bence ondan hastalandı.
O girmedi, göle girmedi.
Girdi.